Bir aradan sonra tekrardan Fit Job Supplement kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, neden kısa böyle bir ara verdik? Kimine göre uzun, kimine göre kısa. Şöyle arkadaşlar, pre-workout'u sürekli olarak kullanımda e, tolerans kazanıyorsunuz ürünlere. Yani şimdi biz de burada sonuçta insanların markalarını vesaire tanıtıyoruz. Şimdi tolerans kazandıktan sonra benim şu ürünü içip size yorumlamam yanlış. Yani ya derim ki atıyorum ben beta-alanin'e artık inanılmaz tolerans kazanmışımdır. Derim ki abi karıncalanma gelmiyor bana derim bu üründen. E, o da yanlış olur. Yani e, öyle bir şey de yapmak istemeyiz. O yüzden bir süre ara verdik. Şimdi tekrardan pre-workout videolarını çekmek için vücudumuz, bünyemiz hazır. Bu arada Nutrever yeni çıkarttı Noxtreme diye bir ürün. Pre-workout. Alman ürünü. Ee, şimdi Noxtreme'imizi içiyoruz. Antrenmanımıza giriyoruz. Bakalım. Karıncalanma hızlı geldi. Daha içeri girdim, soyundum. Çıktım ve karıncalanma başladı. Ee, bugün cumartesi arkadaşlar. Bugün benim karın ve kol günü. Kol günü kol çalışmıyorum çünkü hafta içi sadece haftada bir gün böyle. Hafta sonunda az spor yapıyorum. O yüzden öyle ufaktan bir karın ve kol gireceğim. Abi etki muazzam. Yani Gavur yine yapmış abi. Yine yapmış. Verdiği pump da bu. Verdiği pump bu. Şimdi arka kola geçiyoruz. Devam.
Evet arkadaşlar. Antrenman bitti. Ee, Nutrever gerçekten güzel bir ürün yapmış. Başarılı bir ürün yapmış. Ee, Predator'e benzettim ben. Predator'e benziyor. Predator'den de on T L bir fiyat farkı var. Bu da ithal bir ürün. Ham madde kalitesi. Gerçi hani Predator'un da ham maddesi Almanya'dan geliyor. Aynı menşeden geliyor aslında ham maddeler ama. Ee, gayet başarılı, gayet güzel bir pre-workout. Bilginiz olsun kullanmak isteyenlere. Ee, bu arada çok yakında internet sitemiz açılıyor arkadaşlar. fit jobs nokta com. Ee, şu an tüm düzenlemeler yapılıyor. Ee, biliyorsunuz bizim, e, İstanbul'da Bahçelievler'de bir tane mağazamız. Bir de şimdi internet mağazamız olacak. Sağ olsun hani, e, YouTube'dan veya başka yerlerden görenler gelip bizden alışveriş yapıyorlar. Ama, e, birçok kardeşimiz, arkadaşımız da yazıyor işte abi internet sitesi yok mu? Uşak'tayım, almak istiyorum. Şöyle böyle. Onun üzerine, e, internet sitemizi de oluşturuyoruz. E, yaklaşık on on beş gün içerisinde tamamen hazır hale gelecek. E, sizden ricam, eğer kullandığınız ürünler varsa, hali hazırda kullanıyorsanız bizden almanız. Zaten bizim, e, fiyat politikamız şu şekilde. İnternetteki en ucuz fiyat neyse biz de o yapıyoruz. Yani atıyorum işte, e, malum marka var biliyorsunuz, en büyük marka. E, fiyatları az, aşağı yukarı piyasayı o belirler. Biz de aynı fiyatlara satıyoruz. Yani he ondan he bizden almışsınız. Fiyat tamamen aynı. Bizden alırsanız destek olmuş olursunuz. Memnun oluruz. Teşekkürler. Ee, yarın da bir video daha gelecek. Yarın değil, pazartesi günü bir video gelecek. Olymp Knockout Pre-Workout. Bayağı bahsediliyor. Bakalım neymiş. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.